I know gold is not enough.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tower of Hell çakması bir oyun oynuyoruz. Treacherous Tower oynuyorum. Bilgilendirme videosu olacak bir nevi. Bu arada biraz yüksekteyiz. Tam sorun yok. Evet arkadaşlar, en son eklediğim bir yerler var kanalıma. Kanalıma eklediğim şeylerin en başında gelen arkadaşlar ne biliyor musunuz? Tabii ki göstereceğim. İlk eklediğim şey arkadaşlar, sağ tarafta görebileceğiniz kanalıma girdiğim gibi yani öne çıkan kanallar. O kanalların hepsine abone olursunuz. Beni çok mutlu edersiniz. Bu arada abone ol tuşunun yanındaki bildirimleri tümü yaparsanız bütün videolardan, bütün sohbetlerin hepsinden haberdar olabilirsiniz. Tartışma kısmında yazdıklarımdan da haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar en son attığım Adopt Me pet kıyafetleri güncellemesine 5 like geçerse ne oldu? 5 like geçerse arkadaşlar o video 5 like geçtiği gibi gelecek şey ne biliyor musunuz? O da 5 like geçtiği gibi arkadaşlar canlı yayın gelecek Adopt Me'ye. Dinosaurs Egg güncellemesi geldiği zaman o video 5 like geçerse ve de daha çok yenilikler yapacak. Bunların hepsi tartışma kısmında yazıyor. Zaten her yer yayınlanıyor. Evet. <clears throat> Bunların hepsi tartışma kısmında yazıyor arkadaşlar. Yanımda da Miray var.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, yanımda da Miray var. Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videoda 5 like bekliyorum. 5 like gelirse çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar. Şimdi oyundan biraz bahsedelim. Oyunda böyle çok kolay yerler var bana göre. Hayır, sizi şu an küçük düşürmeye çalışmıyorum da ben bu oyunu biraz oynuyorum. Ama çok zor yerler olduğunda ben de kesinlikle yapamıyorum. <gasps> Orada şey vardı, kristal vardı. Alsaydım iyi olurdu. Bu ne?
Arkadaşlar oyun bence müthiş. Tower of Hell'den bile iyi çünkü Tower of Hell bana çok zor geliyor. O konudan yorum yapmayın. Ben o kadar iyi bir parkur oyuncusu değilim. Hayır. O sebeple Tower of Hell çok zor geldiği için bunun videosunu çektim. Bir de bu oyun arkadaşlar nedense daha samimi geldi bana. Tower of Hell böyle çok gerici geldi. Bu da ne kadar gerici olsa da yani bu en azından daha samimi geldi ya. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, Miray da bir şey söyleyecek.
Bu saçma sapan karakterlerle Robux veriyorlar saçma sapan karakterleri. Yani değişik kafalara filan.
Evet arkadaşlar, bu bazen şeyler oluyor. Kola kafa filan. Öyle onlara Robux veriyorlar ya. Yani o Robux'a üzülüyorum yani. Onu verene de üzülüyorum yani. Nasıl düşünebiliyorlar? Anlamıyorum. Troll mü yapmaya çalışıyorlar ki?
Bence kendilerini pro göstermeye çalışıyorlar. Robux'u göstermeye çalışıyorlar. O yüzden yapıyorlar bence.
Evet. Oyuna devam edelim arkadaşlar. Lan nasıl? Arkadaşlar sesim videolarda geriden geliyorsa kusura bakmayın, onun bir çözümünü bulamadım. Hayır ama yeter. Bak zıpla hadi hadi hadi. Bak bir saat zıplatma beni. Aferin mi? Evet arkadaşlar. Bu oyunda dediğim gibi Tower of Hell çakması. Fakat bence Tower of Hell'den daha güzel. Bunu hep söylüyorum, biliyorum. Tekrar bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen bildirimleri açın. Bildirimleri açarsanız tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve ben bundan çok mutlu olurum. Müzik de güzel. Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel bir oyundu. Oha. BTS Fans diye biri
Oyun.
1901 kere oyunu tamamlamış. Yuh, ben bir kere tamamlayamadım. <laughs> Bu biraz bana <laughs> bağlı ama. Yuh yuh yuh.
Yuh, yedim. Evet arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi. Yani bence bu oyun çok güzel bir oyundu. Ve en başta videoda duyurusunu yaptığım şeyleri de yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.